İsrail ile terör örgütü PKK arasındaki derin ilişkiler artık aleni olarak gün yüzüne çıkıyor. İsrail'in Kanal 2 televizyonu, İsrail'in Mossad aracılığıyla PKK militanlarını nasıl eğittiğini anlatan bir belgesel yayınladı. Belgeseli hazırlayan İtay Angel, PKK-İsrail kardeşliğini bizimki gibi müşterek düşmanları olan dostlar birleşerek düşmanları birlikte defetmeli ifadesiyle özetledi. Belgeselde çalınan bir şarkının ahir zamana kadar Tel Aviv ve Erbil ellerini birleştiriyor, birlikte aslanlar gibi olacağız sözleri dikkat çekiciydi. Belgeselde Mossad ajanlarının itirafları her şeyi açıkça ortaya koydu.
Onlara uçak savar topları sevk ettik. Aynı zamanda saha topları. Belli bir aşamada kendilerine Strela omuz füzeleri de verdik. Kurslar da verildi tabii ki.
Belgeselde yer alan Murat Karayılan'ın pervasız itirafı da dikkatlerden kaçmadı. Türkiye'ye karşı İsrail'e işbirliği teklif ettiği daha önce de bilinen Karayılan, İsrail'in Mavi Marmara'ya saldırdığı sırada kendilerinin de eş zamanlı olarak İskenderun'a saldırdığını söylüyor.
İsrail filonun Gazze'ye girmesini engellediğinde biz çok başarılı bir eylem gerçekleştirdik. İskenderun'daki Türk ordusuna karşı.